Ee lan, dün akşamki tantanayı duydunuz mu ha?
Aa, ben matizdim Lüfer, ne olmuş?
Bizim gardırop Fuat, Avanak Şakir'i dostunun yatağında araklamış, anladın mı?
Ya. Yok ya!
Vallahi şu kerize bak be! Mahalleye geleli bir gün olmadı, karıyı araklayıverdi. Ne keskinmiş be!
Fuat onu doğramıştır ulan!
Ne doğraması! Karşısındaki birinci sınıf marangoz lan! Öyle bir sırıtmış ki gardırop Fuat'tan artık iskemle bile olmaz! <laughs>
Madara olduktan sonra herhalde mahalleden bile tüyer.
Bak ulan şu salak Şakir'e!
İşe bakma, Fuat gibi Allah'ın canavarı bile bu salağa bir şey yapamadı. Planımız fos çıktı.
Böylesi belki de daha iyi oldu. Bir de kurnazlık yolunu deneyelim, ne dersin? Elinden imzalı bir kağıt aldık mı, bütün mallara konarız.
Biz bu işi yapmaya kalkınca karı uyanır. Şu Sevda ile bir iş ayarlasak.
Olmaz efendi, bu karıyı her işe karıştırıyorsun, ne oluyor?
Huysuzlanma ulan karı. Şimdi beni iyi dinle. Sevda cilveli karı. Bizim aptala iki gırıttı mı oğlan mayışır, elli tane imza atar. Bize gırtlağa kadar da borçlu. Borcunu silerim, eline de üstelik birkaç kuruş verdi mi karı buna yatar.
Peki, dostu Fuat'ı ne yapacaksın?
Onu evden uzaklaştırmanın bir çaresine bakarım. Ben gidiyorum, bu sersem gene dükkanda uyumaya gelmez, mahalleli gene dükkanı boşaltabilir.
Doğru, hadi güle güle hanım.
Vallahi benim günahım yok, tanımam bile o sersemi.
Kes ulan musluğu! Bu iş burada biter. Ben şimdi gidiyorum. Ama ikinizin de icabına bakacağım.
Aa, gidersen git be, bana koca mı yok, Allah Allah!
Ulan bu ne biçim pirinç? Yarısından çoğu çakıl. Bu mahalleli pirinç yerine taş yiyor vallahi ya.
Oğlum hiç pirincin taşı ayıklanır mı?
Peki ama neden ayıkla pirincin taşını demişler?
Onu diyen halt etmiş. Taşı ayıklamaya kalkarsan çuvalda pirinç kalmaz.
Peki biz ne satacağız amcacığım?
Hile satacaksın ki ihya olasın.
Aman şişko geliyor. Beni burada görürse gebertir eşşoğlu eşek.
Bana bak ulan! Yuvamı dağıtan o hergele senin yanında çalışıyormuş, doğru mu?
Burada yok, onu kovdum.
Eğer onu burada görürsem... Haberin olsun, seni, onu, sülaleni, dükkanını, apartmanını, her şeyini havaya uçururum. Tamam mı moruk? Anladın mı? Diş geçirdiğin adamlardan olmadığımı gayet iyi bilirsin. Dediklerimi sakın unutayım deme.
Unutmam oğlum.
Kaçtı ha?
Ben biraz geç kızarım ama kızdım mı adamın tepesinden duman çıkarırım evelallah.
Bir hareketime bakıyor, anladın mı?
Ya gardırop Fuat duman mı çıkarıyor, yoksa benim gözüm mü dumanlı görüyor?
Ne bakıyorsunuz ulan?
Yanıyorsun Fuat abi!
Hem de Çırağan Sarayı gibi. <laughs>
Yanıyorum ama beni yakanı da yakacağım. Sizi de yakacağım. Mahalleyi de yakacağım. Hepinizi yakacağım ulan inekler!
Ha, bu inek bu dumanla ancak köşeyi döner ha! Ne be? Kibriti bize çaktın ama kendini yaktın. Yürü şimdi Marmara'ya ha, yürü!
Yetişin! İmdat! Söndürün! Allah'ını seven söndürsün! İmdat!
Bak amcacığım, gördün ya, herif benimle uğraştı, sonunda yandı bitti kül oldu it oğlu it. <laughs>
Hadi uzatma lafı, işine bak. Kimseye de parasız bir şey verme. Ben apartmana gidiyorum. Uyanık ol ha!